Geldiğin gibi gideceksin Recep Ağa, hiç merak etme. Abbas yolcudur.
MHP lideri Samsun'un ilçelerini karış karış gezdi bugün. En sert mesajlarını Bafra'da verdi.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ne olduysa oldu, bir ihtirasa büründü. Yasama var, yürütme var, medya var. Öyleyse yargıyı da ele geçirmesi gerekiyor. Necmettin Erbakan rahmetliye vefasızlık yaptın. Sana birileri bir gömlek giydirdi. Arkasında ABD, önünde Avrupa Birliği yazıyor. Okyanus ötelerinden destek aldın.
2010 yılında yapılan anayasa değişikliğini hatırlattı.
İki gizli gündemi vardı ki Anayasa Mahkemesi'nin yapısı ve sayısını değiştiren madde, ikincisi de Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu oluşturan madde. Partilerden gelen milletvekillerine sorun bakalım. Demokratikleşme paketi denen ihanet yolunu açan bu zırvayı kendilerinin haberi olmuş mudur?
Bahçeli, Başbakanın muhalefete karşı üslubunu da eleştirdi.
Birisine diyor ki ana muhalefet partisi, onun liderine genel müdür diyor. Genel müdürlük kötü bir makam mı? Bir partiyi genel müdür diye şey yapıyorsun da, sen necisin? Bizim partimize de yavru muhalefet diyor. Milliyetçi Hareket Partisi 45. yıl dönümünü kutladı. Bu nasıl yavru?
Ses kayıtları montajsa ispatla diye de seslendi.
Ne kadar saklarsan sakla artık ayyuka çıkmıştır. Bunun hesabını er veya geç milletimiz senden sorar.
Bir uyarı da seçim sandıklarında görev yapacaklara geldi.
Sayım saatine kadar sandığın başından ayrılmayın.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İlkadım ilçesindeki Kara Samsun Spor Parkı'nın açılışını yaptı. Attığı penaltıyla profesyonel futbolculara taş çıkarttı.